Ha, momentum denen bir şey vardır.
O sen misin lan?
Şimdi hiç kill alamayacaksın.
Ben miyim o?
yirmi üç.
Geçen ne oynadın?
Çok mu yirmi üç?
Ne? Az önce harita neydi az önceki?
Ben fazla bilmiyorum oyunu da yirmi üç çok mu oluyor yani?
Kanka.
Yok yok az.
Hadi lan.
Hehe.
Ki ha, şey harita neydi harita? Oyunun dördüncü oyun. Ne adın yok yazmıyor ya. Kürdistan diyeceğim sana.
A Abis, abis.
Abis, abis.
Her map'i say.
Hayır hayır sen değil sen değil. Diğeri diğeri.
Abis, abis.
Konuşan var ya. Abis mi geldi sana?
Efendim? Yo, ben öylesine
Hmm.
Vay.
dedim.
Dwight. O Reyna güzel oynadı. beş vururum alayım mı?
Ha, beş entry olmayalım da.
Niye kanka kitlemeydin o zaman?
dört.
Ee, ama ben ee, şey Neon'u sevdiğim için kilitledim.
Eee, eee, ben de Jet seviyorum. Direkt ben de Jet seviyorum.
Ee,
Smoke al, smoke
Direkt
Ee, ben
biriniz, Omen
kitleyeyim mi?
ben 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 nigger'ım diye kilitledim.
alsın biriniz.
Nigger'ım ben. Sen nigger mısın?
Okey.
Kardeşim senin kütük, kütük neresiydi?
Sage sen çok iyi bir insansın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka hiç mi vurmadınız bu adama?
Can çekebiliyor ya.
Jet mi kanka? Kafasına sıçacağım ya.
Jet mi öldürdü seni? Ben Reyna öldürdü sandım.
Bir düşman kaldı.
Hileyi görüyor musun?
Jet, Jet Kürt olduğu için e, bir şeyler yapmış. Sol.
Hile mi bu?
Tabanca.
Bu ne oğlum?
Oha!
Hileye bak, hileye bak.
Pardon, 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 pardon,
Oha <laughs> ne yapıyor oğlum?
Açık açık kalmış hile.
Oğlum
pardon,
Spike kurda para gelsin.
harbi hile misin?
pardon.
Oha ne?
Açık kaldı, açık kaldı, pardon.
Oho hile geldi.
Oğlum ben reportlarım ki bana ne?
Hayır reportlama maçı kazanılmış.
Lan yok. Maç biter, maç biter.
Tamam bak şimdi bu.
Bana ne oğlum ya? Elo dog olmayın, hakkına girmeyin milletin.
Maç biter oğlum, maç biter.
Harbi ya kul hakkı kul hakkı olmaz.
Reyna, Reyna.
Ya sus lan.
Sage.
Ben
Sage.
Abi Allah
Ne
Günah ha çok
defterini
yapayım Sage?
büyük günah.
altın etsin. Gotik karada.
Viper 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 Viper.
Yeşil karnı
geldi.
Bi- Biliyor ha Viper bir şeyler biliyor.
Oğlum bu harbi hile lan.
Oh.
C bas.
Line-up'ın var mı line-up'ın? C at bir de.
Aha line-up'a bak.
Düşmedi o.
Çok iyisin.
Çok iyi line-up.
Oha Alperen,
Çok iyisin.
Silah
Alperen sen misin?
Çok iyisin. Çok iyisin. İyi kömür bu kömür. Almam ben bunu.
bana fark etmez ya.
Salsanıza bela.
Bir düşman kaldı.
Bela be.
Salsanıza bela.
Bela geldi. Bela bela.
Ya burada ya.
Lazım.
Aa!
Hızlı hızlı. Şok ver. Hadi hadi hadi.
İyi çok kötüyüm ha.
Ya Instagram'dan görüp görüp geliyorlar.
Oğlum ya.
Hayatları ne anlamsız.
Beni fışkırttı bu. Başlıyorum.
Vandal
Kim duvar attı?
Bana sakince oyna bak. Papatya çayı iç.
Amin.
Spike ortada düştü.
duvar var.
Bir düşman kaldı.
Reis öldü.
Hmm, pardon.
Uf Reyna sen harbi çok iyisin ha.
Eyvallah. Soldan.
Sage Vandal, de, Sage
Helal.
Helal be.
Vandal değiştirmek ister misin?
Oha bin
Ya bu amına
Abi.
altı yüz kredi var gözüküyor.
kodumun onu al.
bin altı yüz kredi var gözüküyor.
Oha harcayamıyorsun ama değil mi?
Bak.
Tamam az.
Harbi bin altı yüz kredi var
Tövbe bir şey diyeceğim.
Dur dur.
gözük.
Yok.
Atsana bana. Alabiliyor musun?
Klasiğiniz var mı?
Yok.
Kalan son oyuncu.
Ha işte ben bu karıyla konuşuyordum.
Koş koş.
Ben öldüm ha.
Hacı işte bu kızı ben tavladım. Ama şöyle bir sıkıntı var.
Tavla.
Araya araya bunun eski sevgilisi girdi.
Spike yerleştirildi.
Hayda. O zaman uzaklaştır abi.
İşte bu da üçüncü kişi olarak onu o da bu da onu tercih etti.
Oha!
Öyle gitti.
Boş ver oğlum.
Mesaj attı bana, Orhan seni seviyorum ama şu, şu sıralar konuşmayalım diye. Bugün okul çıkışı gel. Bugün
Bir daha hiç bir daha hiç şey yapma ya.
okul çıkışı geldi işte. Bana sarıldı. Tepki vermedim. Zerre de sikimde değildi.
Oğlum en azından sarılmışlar.
<laughs> L P B S V Emre.
<laughs>
Benimki onu bile yapmaz.
Seni istiyorum ama istemiyorum.
Hayır.
<laughs>
Ben sonrasında.
Sage.
Bir tane kaldı.
O, o Sage Love helal.
O da orada, hadi seç. Süper.
Helal.
Bravo takım.
Ya ben çok iyiyim ya. Ben çok iyiyim.
Durduk yere üzüldük ya.
Ya bu şu çok güzel ha. Oha ben hileyim. Kanka bu.
Bir düşman kaldı.
Sol. Long'daydı en son. Short'a dikkat.
Gösterme gel.
Helal.
A anomali, anomali, anomalisi olan var mı?
Helal.
Anomali. yüz on dört Sage. Ay yüz on dört eee Raid. Helal be Sage sen çok iyisin.
Kaç.
Bir düşman kaldı.
Raid ulti.
Çektim. E çektim öldüm. O nasıl oldu?
Helal be, helal be.
Bravo.
Dostlarımı yok et.
Aha. Hadi bakalım.
Spike C'de düştü.
Onu yapma.
Bir düşman kaldı.
Ya ama kilimi çaldım olmadı ya.
Sal sal bela sal. Sage'e bela sal.
Tamam tamam Sage git, git at.
Kanka.
Sage gel, o buradadır.
Bizim base'te de olabilir.
Evet Sage evet.
Yalan inanma. A F K'ya inanma.
A F K değil, A F K değil.
Double door'a falan gitti. Aha harbi lan gitti.
Aha Sage vur.
İnşallah ölmem de. Helal be,
Aa.
Helalsin be oğlum.
bela be. Bak gençliğe.
Helal.
İşte bunlarla uğraş.
Çok iyisiniz ha. Hepiniz baba pirosunuz. Aa yalnız.
O nerede?
Ha, ben biliyorum nerede olduğunu.
Ben vurayım ben vurayım bunu lütfen lütfen lütfen.
Ben biliyorum nerede olduğunu.
Lütfen lütfen lütfen. Ben vurayım ben vurayım ne olur ne olur ne olur.
Ben de biliyorum.
Kill almam lazım.
Ha.
Eşek.
Lan!
<laughs> Ben biliyorum.
Emre yanından geçin. Aa ya bu el.
Yani bak bu oyunda.
Oo, hepsi A, hepsi A, hepsi A.
Aa yok lan. Var mı?
Aa yok.
Aha, hepsi base A F K mı?
Bir düşman kaldı. Dört.
Aha bela.
Sal sal beyler.
Burada.
Çalsam ne yapardın Reyna?
Çal çal ya. Abi nasıl ya?
Abi. Abi. Ne oluyor ya? Oha, bela atacak adam.
Ayakta kalan son oyun.
Maşallah. Geldi bela, bela geldi. Ah be.
Savunucular kazandı. Tam zamanında, tam tadında.
Elinize sağlık.
ATATÜRK'e o şey oldu.
Şerefsize bak.
<laughs> Oğlum bak o. Beyler. Video başta belli oldu.